Dokunuyor işte anne. Biraz yalnızlık, biraz gariplik, en çok da çaresizlik dokunuyor. Hem ruhuma hem duygularıma. Bir yol kenarında can çekişme yaşıyor gibiyim. Şefkat dolu bakışların ısıtıyor yüreğimi. Yüreğim ki yüreğinde nefes alıyor biliyorum. Sussam gönlüm kendinden dağlanıyor. Konuşsam yorgun atlar gibi düşüyorum yollara. Sessiz bir fırtınanın heyelanı var içimde. Bir çığlık içine kıyametimi saklıyorum. Hükmü ben, mahkumu ben olmuşum infazıma. Gel topla beni, içim içime düşmeden anne. Ayrılığa hüküm, ecelime an düşmeden. Boş vermişliğim beni boğmadan anne. Boş vermişliğim beni boğmadan. Gel anne.